Gençler merhaba. Hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecik. Arkadaşlar mikro öğreten fasiküllerle devam ediyoruz. Basit makinelere geçmeden önce kütle merkezi ve ağırlık merkezi, tork denge, bunun ikisini bir içeren e, karma testimiz, yani tork denge ve basit, e, kütle merkezini birlikte alan karma test birimiz, daha doğrusu sayfa kaçta? elli dörtte. elli dördüncü sayfadaki test birde olacağız. Şimdi oranın çözümlerini yapacağım. Ee, çok fazla zaman kaybetmeyeceğiz. Hadi bakalım hızlıca geçelim. Hemen basit makinalara aktarım yapalım. Şimdi bakalım ne diyor arkadaşlar. Birinci test birinci soruyla başlayalım. Şimdi birinci test birinci soruda olayımız şu. Evet, şu an geldi sanırım, değil mi? Diyor ki bize üç boyutlu kartezyen koordinat sisteminde ee, X Y düzleminde bulunan çubuk orijin noktası etrafında serbestçe dönebilmektedir diyor. Tamam. Çubuk aynı düzlemde bulunan ve şekildeki gibi F kuvveti orijin noktasına göre torku hangi yöndedir? Şimdi arkadaşlar X Y ekseninde dönüyorsak eğer, yani düşey ve yatay eksende dönüyorsak baş parmağımız sayfa düzleminden dışa doğru gösterecek. Dikkat edin, böyle dönüyoruz. Kural neydi? Sağ el kuralına göre dört parmağımız kuvvetin yönü, baş parmağımız torkun yönü olmalıydı. O zaman burada dört parmağım kuvvetin yönü ise baş parmağım torkun yönü, yani sayfa düzleminden dışa doğru. Yani cevabım ne olmalı? Artı Z olmalıdır diyor. Evet, tabletimiz yine yazmadı. Neden yazmadı acaba? Sağ el kuralına göre, yani baş parmağım, dikkat edin, dört parmağım kuvvetin döndürücü yönü, baş parmağım, baş parmağım ise sayfa düzleminden dışa doğru olduğu için kuvvetin döndürücü yönünü de okla göstermiştik. O zaman cevabımız sayfa düzleminden dışa doğru, yani artı Z yönünde olmalıdır diyorum. Geldim ikinci soruya. Bakalım ne diyor? Tır şoförü Mehmet seferini yap- yaparken yolda lastiklerden birini pat yolda lastiklerden biri patlıyor. Tırı durdurup uygun yere park eden Mehmet alet çantasına baktığında sırasıyla L, iki L ve üç L uzunluğundaki K L M bijon anahtarları olduğunu görüyor. Aynı bijonu sökmek için kullanacağı sırasıyla K L M bijon anahtarlarına uygulaması gereken en küçük kuvvetlerin ilişkisi, büyüklük sıralaması nasıl olur demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi bir kere mesela diyelim ki tekerimiz şurası. Bu tekerimiz. Bu tekerimizin bijonu da şurada olduğunu düşünelim. Şimdi biz buna bir L uzunluğunda çubuk, aynı şekilde şöyle yapalım. Aynı bijona diyor çünkü. Bu aynı bijona iki L uzunluğunda bir çubuk. Aynı bijona üç L uzunluğunda bir çubuk uyguladığımızı düşünelim. Şimdi bu çubukları uyguladığımızda bu bijona doğal olarak uyguladığımız kuvvet buradan olacak. Şuralardan. Şu K, bu L, şu da M olduğunu düşünürseniz. E, uyguladığınız kuvvetlerin torkunun eşit olması gerekir. Çünkü neden? Aynı bijonu çeviriyor diyor. Bakın aynı bijonu sökmek için diyor.
O zaman K'nın yolu yani uzunluğu dönme noktasına uzaklığı küçük olduğu için burada dikkat edin F K çarpı L, diğerinde F L çarpı iki L, diğerinde ise F M çarpı üç L'yi uygulaması gerektiği için e, bir, iki, üç yani bu kadar uzunluklardayken uyguladığınız kuvvet daha küçük olmalıdır mesela büyük uzunluğa sahipseniz. Mesela burada F kuvveti uyguluyorsanız ya da iki F kuvveti uyguluyorsanız burada ne uygulamak zorundasınız? Evet, üç F. Burada ise ne uygulamak zorundasınız? Evet, altı F uygulamak zorundasınız. Çünkü aynı bijon dediği için torkları eşit olmalı. O zaman büyüklük sıralamasına bakarsak K büyüktür L, o da büyüktür M. Yani cevabımız A seçeneği olmalıdır. Geldim üçüncü soruya. Düşey düzlemde O noktası çevresinde serbestçe dönebilen eşit bölmeli türdeş çubuk dengede olup ağırlığı yirmi Newton. Bak bizim için önemli olan bilgiyi verdi. Türdeş çubuk dengede diyor. E, türdeş çubuk dengede ise demek ki tork dengesi sıfır. Yani net tork sıfır. Net kuvvet de sıfır olmak zorundaydı hatırlarsanız. O zaman türdeş çubuk olduğuna göre çubuğun ağırlığını şuradan şöyle çizdik. Ne kadarmış? yirmi Newton. otuz Newton ağırlığındaki bir X çubuğu, X cismi çubuk üzerindeki bir noktaya asıldığında ipteki gerilme kuvveti yirmi beş Newton oluyor. Şimdi ipteki gerilme kuvveti yirmi beş Newton. Ama ne zaman? Ee, otuz Newton ağırlığındaki bir cismi bir yere astığımızda. Nereye astık biliyor muyuz? Hayır. Mesela şuraya bir yere astığımızı düşünün. yirmi Newton. yirmi, otuz Newton'muş pardon burası. O zaman bunun buraya olan uzaklığını bilmediğim için X diyelim. E şimdi tork dengesini alacaksın. Tork dengesinde doğal olarak yirmi beş Newton bu yönde çevirecek. otuz Newton ve yirmi Newton ise saat yönünde çevirecek. O zaman torkunu alıyorum şimdi. Yazıyorum. yirmi beş çarpı dönme noktasına olan dik uzaklığı bir, iki, üç, dört, beş, altı eşittir. yirmi çarpı dönme noktasına dik uzaklığı bir, iki, üç artı otuz çarpı dönme noktasına ne kadar uzaklıkta olduğunu bilmiyorum. E şurası yüz elli yapar arkadaşlar. Burası altmış yapar. Bunu buraya gönderirsem doksan kalır. otuz çarpı x'ten x ne geldi? üç geldi. Yani üç birim sayıyorum. bir, iki, üç. Demek ki C noktasına asılması gerekiyormuş bu cismin. Geldim dördüncü soruma. O noktası etrafında serbestçe dönebilen yirmi Newton ağırlığında düzgün homojen türdeş çubuk düzlemde X cismiyle beraber dengededir. Bakın yine önemli bilgiyi söyledi. Yine sistem ne durumda? Denge durumunda. Denge durumundaysa tork ve kuvvet dengesi sıfır olmak zorunda. Ee, net kuvvet bileşkesi daha doğrusu sıfır olmak zorunda. O zaman burası x ise şu bileşen de, şu kuvvet de ya da bu ip gerilmesi de x olacak. E bu x'in iki bileşeni var arkadaşlar. Bir bileşeni burada, bir bileşeni burada. Düşey bileşene bakarsanız x çarpı sin otuzdan bir bölü iki gelir. Burası ise x çarpı cos otuz kök üç bölü iki. E tabii ki burası dönme noktasından geçtiği için torku sıfır olacak şu noktanın.
Peki <clears throat> o zaman cismin ağırlığı türdeş olduğu için yirmi Newton burada. Gösteriyorum tekrar, dikkat. X bu tarafa dön döndürürken yirmi Newton bu yöne döndürüyor. E bunların torkları eşit büyüklükte olmalı. Yani X çarpı bir bölü iki çarpı dik uzaklığı iki kadar. iki birim çünkü burası. Eşit olacak yirmi çarpı birden. Sadeleştirdiğimizde X yirmi Newton gelecektir. Yani cevabımız C seçeneği olmalıdır. Evet, güzel. Devam ediyorum. Hop. Test bir. Evet. Birinci testi böylelikle bitirmiş olduk. Yani dört tane soru varmış zaten. Hemen de kontrol edersek. Ceyhan, Ceyhan, Adana, Denizli. Evet, Ceyhan, Ceyhan, Adana, Denizli. Ben hemen şöyle ikinci testte de devam edeyim zaten. İkinci testte de sekiz tane soru var. Hemen onları da bitirmiş olalım. Tek elden tek videoda ikisini bir aradan çıkartmış olalım. Ağırlığı P olan homojen bir levha düşey düzlemde ipler yardımıyla şekildeki gibi dengede. Bak yine söyledi, dengede. Burada iki üç yöntem yapabilirsiniz. Mesela biz önce bileşenlerin ayırma yönteminden bahsedelim. Bir kere ağırlığı P kadar, ağırlığımız P. Şimdi bu ipteki gerilme kuvveti ile bu ipteki gerilme kuvvetinin eşit olduğunu hocam nasıl gördük? Bak şimdi şöyle olur. Bu adamın yatay bileşenlerinden biri buraya doğru ne olur? Şuraya T dersen T cos otuz olur mu? E buraya da T üssü dersek. E burası da T çarpı T üssü çarpı cos otuz olur. E benim yatayda dengeleyen başka bir kuvvetim olmadığı için bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda. Buradan da T üssü ne çıkar? T çıkar. Bu dursun kenarda. Tamam. T üssü T'ye eşitmiş. Şimdi o zaman buraya T yazarsam otuz otuz ise altmış yapar. Şu aralarındaki açı kaç derecedir? yüz yirmi derecedir. Bak şimdi. İki yöntemim var demiştim. iki üç yöntem Lami teoremini de uygulayabilirsiniz burada. İstediğiniz yöntemi yapın. Ama ben şöyle bileşenlerin ayırma yöntemiyle önce bir göstereyim. Ne olacak? Şimdi T'nin şu T'ydi. T'nin şu düşey bileşeni ne olur arkadaşlar? T çarpı sin otuz yani bir bölü iki. Peki şurada da bir tane T var ya hani. Bu T'nin de düşey bileşeni yukarı doğru T çarpı bir bölü iki olur. Aşağıya kim var? G var ya da P var işte. Buralarda da ne var işte? Buralarda zaten bunlar birbirine eşitti. Cos otuzlar vardı gitti. O zaman yukarı doğru bakarsanız yukarı doğru ne çıktı? T çıktı değil mi? Bakın T çarpı bir bölü ikiden iki tane var. Bu neye eşit oldu? P'ye eşit oldu. Demek ki iplerdeki gerilme kuvveti kime eşitmiş? İplerdeki gerilme kuvveti P'ye eşitmiş dedik. Ya da şöyle yapabilirdiniz. İki vektör eşitse, hatırlayın. Aradaki açı yüz yirmi derece ise bileşke bunlardan birine eşit ve tam ortadan oluyordu. O zaman burası da T ise eğer ağırlığım da P olduğuna göre demek ki P T'ye eşit olmalıdır dedik. Bu yöntemle de yapabilirsiniz. iki. on iki Newton ağırlığındaki bir cisim düşey düzlemde ipler yardımıyla şekildeki gibi dengelenir. Bu durumda iplerdeki gerilme kuvvetleri T bir ve T iki olmaktadır. T bir gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Arkadaşlar dediğim gibi bakın. İstediğiniz yöntemle yapın. Bakın ben size burada başka bir yöntem daha göstereceğim. Şimdi ee, burası on iki Newton. Burası doksan derece paralel olacağ, olacağından dolayı şurası da doksan derecedir. E burası elli üç ise şurada bir dik koordinat düzlemimizi çizersek elli üç ise şurası da elli üçtür.
T ikinin iki bileşeni var. Bir bileşeni burada T iki çarpı cos elli üç. Bir bileşeni var burada. T iki çarpı sin elli üç. Şimdi kim kime eşit? Yazıyorum. T iki çarpı sin elli üç eşittir on iki Newton'a. Tamam. T iki çarpı cos elli üç kime eşit? O da T bir eşit. E peki ben şurayı alayım hemen. Bakın burayı alayım şöyle. Hop. Şöyle yaparsam. Şurada alırsam. Ne olur? T iki çarpı sekiz bölü sekiz bölü on ne eşit? on iki eşit. Buradan T iki ne gelir? T iki on beş Newton gelir. E T iki yerine getir şurada on beş yaz. on beş çarpı cos elli üç de altı bölü on olduğu için T birde ne geldi? dokuz Newton geldi. T bir gerilmesini sormuştu. T bir gerilmesinin dokuz Newton olduğunu buradan rahatlıkla görebildik. Şimdi bu bir yöntem. Bileşenden ayırma yöntemi. Bak bir de şunu yapabilirsin. Ucuca ekleme yöntemini unutma. Şimdi şöyle göstereyim size. Şurada bir T iki vektörü var. Burada bir T bir vektörü var. Burada da bir ağırlığım var. E bunların üçünün bileşkesi sıfır olmak zorunda. Şimdi o zaman ucuca ekliyorum. Şu T bir. Bunun ucuna ağırlığı ekledim. Şu on iki. Şu da T iki. E şimdi benim T ikinin yatayla yaptığı açı şu açı elli üç dereceymiş. Vermiş bana. O zaman burası doksan derece ise şurası otuz yedi derece yapmaz mı? Evet. İş bitti. Ne olur? doksanın karşısı beş K olur. elli üçün karşısı dört K olur. otuz yedinin karşısı üç K olur. E dört K on iki ise K üç gelir. K üç gelirse o zaman burası dokuz. Burası da on beş Newton olur. Hangisini isterse onu da yapıştırır geçersiniz dedik. Tamam. Bunu geldim üçüncü soruya. Ağırlığı, ağırlığının büyüklüğü yirmi Newton olan X cismi düşey düzlemde kütleleri önemsiz iple sıkışmış bir durumdaki yay yardımıyla şekildeki gibi dengededir. İpteki gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Hemen yine ucuca ekleme yöntemini yapacağım. Bak izle. Şimdi bir kere bu tarafa doğru yay bunu çekmeye çalışıyor. F yay. E, burada T gerilmesi var. Ağırlığım da aşağıya doğru. Şurada da G'm var hatta. Ne kadarmış? yirmi Newton'muş. Şimdi bir şey göstereceğim. Bu yay, e, daha doğrusu bu sistem içe doğru bir kuvvet uyguluyor. Yay bunu itmek istiyor değil mi? Şu şekilde olacak. F yay'ı yanlış çizdik biraz önce. F yay buraya doğru olacak. Şimdi şurayı da almış olayım şöyle. Heh. Şöyle olacak F yay'ımız. O zaman ucu eklersek şu mu olur? F yay buraya doğru. Ağırlığım aşağıya doğru yirmi Newton. E bunun ucuna da T ip gerilmesini ekledim. T ip gerilmesinin düşeyle yaptığı şu açı, bakın düşeyle yaptığı açı, T ipin düşeyle yaptığı açı otuz yedi derece. O zaman şurası otuz yedi. Şurası doksan, burası elli üç mü yapar? elli üç yaparsa otomatikman ben şöyle yapabilirim. elli üçün karşısına dört K dedim. doksanın karşısına beş K dedim. otuz yedinin karşısına üç K dedim. E dört K yirmi ise K beş. K beş ise burası on beş. Burası yirmi beş. Bizden de ip gerilmesini soruyordu. İp gerilmesi yirmi beş Newton çıktı. Bu kadar.
Geldik dördüncü soruya. Fizik dersinde Can, Gizem ve Arda isimli öğrenciler kütle merkezi ve ağırlık merkezi ile ilgili aşağıdaki yorumları yapmışlardır. Bu yorumlardan hangileri yanlıştır diyor. Can, kütle merkezi ile ağırlık merkezi her zaman çakışıktır. Arkadaşlar ne söyledik burada? Dedik ki eğer cisim yüksek bir cisimse, büyük bir cisimse, bir gökdelen gibi bir cisimse yukarılara doğru çıktıkça çekim ivmesi azalacağı için ağırlık merkezi kütle merkezinin alt noktasına kayacaktır dedik. O yüzden her zaman ifadesi olduğu için bu, burası yanlış olacak. Gizem ne demiş? Yer çekimsiz ortamda cismin ağırlık merkezi ve kütle merkezinin olduğu noktadadır. Şimdi arkadaşlar yer çekimsiz bir ortam diyor. Yer çekimsizse ağırlıktan bahsedebilir misiniz? Hayır. E, ağırlıktan bahsedemezseniz gidip de ağırlık merkezi vardır diyemezsiniz. O yüzden bu Gizem'in ifadesi de yanlış olacak. Bir dağın ağırlık merkezi kütle merkezinden daha aşağıda olabilir. Evet, çünkü neden? Yukarılara doğru çıkıldıkça ne artıyordur arkadaşlar? E, yer çekimi ivmesi ne yapıyordur? Azalıyordur. Bundan dolayı da ağırlık merkezi alt noktaya doğru kayacak. Yani cevabımız Arda, yalnız Arda olmalıdır diyoruz. Geldik beşinci soruya. M, üç M ve dört M kütleli noktasal cisimler eşit bölmeli düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre sistemin kütle merkezi hangi noktadadır diyor. Bunun için size bir yöntem göstermiştim, hatırlayın. Dedim ki size kütlelerimizi birleştirin arkadaşlar. Doğru olarak birleştirin. Şimdi şu bir doğru olacak. Şu bir doğru olacak. Şöyle. Ve bu bir doğru. Ve bizim kütlelerimiz, kütle merkezleri doğal olarak bu üçgenin içinde bir noktada olmak zorundadır dedim. Peki katlı olanlar kimler? Mesela M ile dört M katlı ama uzaklığını bulma şansım biraz zor olabilir. Ama üç M ile M katlı ve uzaklığını bulma şansım kolay çünkü birebir gidiyor oradaki nokta. Dikkat edin. O zaman ne yapacaktı? Küçük olan büyük adım atacaktı. Yani M büyük adım atacak. Ne yapar? üç birim yürür. üç birim yürürse şu noktaya mı gelir? Bakın bir, iki, üç birim. Ve bu noktaya geldi. E, üç M de buraya bir birim geldi. Tamam, güzel. Toplam kütlem ne oldu burada? Bakın ikisi birleştiği için dört M. Peki bunların ikisinin kütle merkezi nerede olacak? dört M ile dört M'in. Evet, harikasınız. K noktasında olacak. Bu nedenle cevabımız K olmalıdır diyoruz. Tamam. Geldik altıncı soruya. Düzgün, homojen, bir telden kesilen parçalar şekildeki gibi cisim oluşturuyor. Cismin kütle merkezi nerededir? Arkadaşlar bu tarz sorularda simetrik bakın ve aynı uzunluklara eşit çubukları bir almaya çalışın. Biliyorsunuz ki tel dediği için uzunluk ağırlıkla orantılıydı. O zaman bizim burada, bizim burada dikkat edin. Şurada bir çubuğumuz var. iki kök iki birim uzunluğunda. Burada da bir çubuğumuz var. iki kök iki birim uzunluğunda. O zaman bunların ikisinin kütle merkezi nerede olacak? Tam M noktasında olacaktır ki M noktasında şöyle bir kütle merkezi çizdim.
iki kök ikiye G dersem toplam burada ne olacaktır arkadaşlar? iki G'lik bir ağırlığım olacak. Peki şu çubuğun uzunluğu ne kadar? Bakın. E burası da dört kök iki kadar değil mi? Yani yine iki G kadar. Ve kütle merkezi nerede olur? Tam orta noktada olur. Onu da çizdim şöyle iki G diye. Bitirdik soruyu. iki G ile iki G nerede birleşecektir arkadaşlar? Evet, tamam. Tamamen L noktasına birleşecektir diyeceğiz. Yani bu nedenle cevabımız C seçeneği olmalıdır. Geldim yedinci soruya. Her birinin ağırlığı on Newton olan özdeş kare bölmeli levhalar yapıştırılmasıyla oluşan sistemlerde ee, cisim düşey düzlemde bir ip ve destek yardımıyla şekildeki gibi dengededir. Şimdi şekildeki gibi dengededir diyor. İpteki gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Sistem dengede olduğuna göre tork sıfır olmak zorunda. Bileşke kuvvet sıfır olmak zorundaydı. E, sistemde her bir küpün ağırlığı on Newton'sa bak şöyle yaptım. Şu iki parçanın şu iki parçanın kütle merkezi tam bu noktadadır. yirmi Newton aldım. Şu iki parçanın kütle merkezi tam bu noktadadır. Burayı da yirmi Newton aldım. İpteki gerilme kuvvetini bilmiyorum. Nereye göre tork alacağım? Evet, desteğe göre de tork alacağım. Ne olur? yirmi çarpı bir artı yirmi çarpı buraya dik uzaklığım ne kadar? iki. Tamam. Eşit olacak. T çarpı şöyle yapalım. Bak T'yi şöyle uzatayım. E buraya dik uzaklığı ne kadar bu T'nin? üç birim kadar. O zaman eşittir T çarpı üç olur ki buradan kırk, yirmi daha altmış. T eşittir yirmi Newton gelir. Yani cevabımız B seçeneği olmalıdır. Geldim sekizinci soruya. O merkezli iki R yarıçaplı dairesel levhadan R yarıçaplı dairesel kısım kesip şekildeki gibi yapıştırılıyor. Arkadaşlar burada bahsetmiştim arkadaşlar hatırlarsanız. Dedim ki parçayı çıkarttıysanız ters yönde kayacak. Parçayı eklediyseniz aynı yönde kayacak. O zaman burada, burada e, ağırlık merkezi dikkat ederseniz parçayı çıkarttığım için O noktasının sağına kaydı. Bir de parçayı tekrar eklediğim için O noktasının bir daha sağına kaymış oldu. Yani daha çok sağına kaymış oldu. Peki ne yapıyorduk böyle bir soruda? Levha dediği için alan alıyorduk. Pi r kareden büyük dairenin alanı iki R yarıçaplı olduğu için dört pi r kare yapar burası. O da dört G yazdım bunun ağırlığına. Çıkardığım parçanın ağırlığına G yazdım. Eklediğim parçanın ağırlığına da G yazdım. Ve yönlerini nasıl gösterdim? Birini çıkan yukarı doğru, ekleneni aşağı doğru gösterdim. O zaman şöyle olacak sistem. Şurada G'miz var. Burada dört G'miz var. Şurada da G'miz var. İpi nereden asıyoruz? Sistemi nereden asıyoruz? Biliyor muyuz? Hayır. Şuradan bir yerden astığımızı düşünün. Bakın şöyle bir şekilde astık. Ama ben şunu biliyorum. Kuvvet dengesi de sağlanacağı için ipteki gerilme yukarı bakanlarla aşağı bakanların eşit olmasını sağlarsak yukarı beş G çekiyor. Yuk- pardon aşağı beş G çekiyor. Yukarı G çektiği için T gerilmesi ne kadar olmalıdır? dört G olmalıdır. O noktası neresi? Burası. O noktasına göre ne kadar uzaklıktayım biliyor muyum? Hayır. Şuraya X dediğimi düşünün. Şu mesafe X dediğimi düşünün. Peki G ile dört G arasındaki şu mesafe R kadar.
G ile yukarı çıkardığımız dört G, e, aşağı indirdiğimiz dört G arasındaki mesafe de R kadar. Şimdi tork alırsak şuraya göre, O noktasına göre tork alırsak doğal olarak dört G tork noktasından geçtiği için de, e, tork olmayacak. G ok yönünde çevirirken küçük g diğer G de aynı yönde çevirecek ama T bunlara ters yönde çevirecek. Yazıyorum o zaman. dört G çarpı X eşittir G çarpı R artı G çarpı R. Buradan X ne gelir arkadaşlar? Bakın iki G bölü dört G'den ne gelecektir? bir bölü iki yani R bölü iki. Demek ki O noktasından R bölü iki kadar sağ tarafa doğru kaymış olacak. Bu da cevabımızı ne verecektir? Bursa B seçeneği vermesi gerekir. Evet, kontrolümüzü de yapalım hemen. Bursa, Bursa, Ceyhan, Adana, Denizli. Bakalım Bursa, Bursa, Ceyhan, Adana. Evet, şunları doğrulamışız. E, dörtten devam ediyorum. E, dört yanlışı sormuş bize. Biz doğruyu işaretledik. Evet. Diğerleri yanlıştı zaten. Denizli, Denizli, Adana, Ceyhan. Bakalım. Denizli, Denizli, Adana, Ceyhan. Evet. Böylelikle bitirmiş olduk. Ne var sırada? Basit makineler var. Hemen basit makinelere geçiş yapacağım. Basit makineler videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.